Evet, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu benim niye önüm açık lan bu kadar? Böyle olmaması lazım. Şöyle tam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yıllar sonra video geldi. Tam tamına bir ay oldu. Hiç sormayın. Hiç sormayın. Ben de sizi cevaplayayım arkadaşlar. <laughs> İlk videomuz utandıran TikTok videoları izleyip tepki vereceğiz. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız, tepki videolarını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani biraz ilerledikçe arkadaşlar dışarıda da videolar çekmeye başlayacağım. Ekip olarak yani benim bir arkadaş çevrem var, yani çok güzel. Onlarla birlikte bomba gibi videolar çekeceğiz. İnşallah biraz kitlemizi arttıralım. Başladık.
3, 4. Ocağın batsın zalim vay benim garip başım, vay benim başım.
Niye çalışmıyor lan kulaklık?
Seni sevdim seveli dinmiyor gözüm.
Şimdi çalıştı.
Mutlu ol şimdi. Ben aşksız prenses, sen arsız bir
İlkten çıldırmayalım lütfen lütfen. Oo.
Başım belada. Adamın biri vurmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş.
Dayı sen ne yap? Hayatımız kaymıştır. Biz hala nerede tırnak yaptırsak diye düşünüyoruz. Bravo abla. Oğlum kulak niye çıkıyor lan? Bravo. Devlet okulunda tuvalete giren.
Kapıyı aç kapıyı. Lan dolu dolu. Aç lan kapıyı. Lan dolu.
Ben bunu bir kere yaşamıştım arkadaşlar.
Allah Allah.
Lisede buna yakalan.
Açsana şu kapıyı, altıma sıçtım lan. La abicim dolu dolu. Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum bak beni içeriye getirtme, aç şu kapıyı pezevenk. Lan gel beraber sıçalım anasını satayım gel. Gel. Gerizekalı gel.
Bunu ben yaşamıştım.
Yeter be. Bir huzur vermiyorsunuz ya. Gel. Çık. Kapat şu kapıyı. Aptal. Orospu çocuğu.
Hala aç diyor.
Annem. Annem. Ölmedim anne.
Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Oğlum sen bana nasıl bak? Tövbe tövbe.
Oğlum aşık oldum, benimle evlen.
Ya Rabbel Alemin. Beni göre aşık oluyorlar. Şuş. Yalan canım.
Ne alaka?
Yalan sahte. Hepsi yalan. O zaman gel yüzüme konuşun.
Oo, TikTokçu abimiz. Helal olsun. Yapıyorsun bu işi abi. <laughs> 2 saatte video bekletmesi yok mu? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oha, kaç tane çocuk var ha? Dayı sen ne yap? Dayı sen ne yaptın ama teşkilata mı bağladın buraya?
Yemek deseniz kodum, sofra deseniz her şeyinizi kodum. Yeter lan! Oturun!
Ha pardon.
Ha pardon ne demişsin? Çok
Bu teyzeci çok iyi ya. Yani bunu utandıran TikTok videoları alması çok saçma bence.
Suyu çıkmış. Eğer ki sen bu evden çık git, ben de bu balkondan kendimi aşağı atıp sebebim torunum Selçuk'tur demezse hiçbir şey bilmiyorum Arife.
Ay aşkım, bu yılanların yanında cüzdanımı açmaya gelmiyor. Ay fermuarı açıyorum ben.
Geldi mikrofon, mikrofon.
Ay Allah belanızı versin ya. Milletin rızkına göz dikmişler.
Ablacım ne yapıyorsun?
Düşünsene Yılmaz Güney'sin. Çirkin kral.
ABT'de verdiğim
Peşinde milyonlar. Yılmaz abi, Yılmaz abi. E roman yazıyorsun, dönüyorsun.
Yazı tam okunmuyor.
Kolonya Şükrü'ye armağan ediyorsun. Hadi buyur. Niye? E çünkü aralarında
Keko style'a. Yenge yapmış Keko. Telifmiş. Bizim yerimize telif kapatmışlar. Sağ olun, var olun. Abicim ne yapıyorsun ama ben bir şey anlamadım ya.
Kuruşla değil, duruşla ölçülür. Tamam.
En kral sensin baba.
Duş jelinin böyle içini gösteriyor. Böyle geliyor geliyor gösteriyor. Böyleymiş. Bakıyorum. Canlar bunun için böyle bir tane duş jeli aldım.
Böyle bir şey mi var amına
Kız gerçekten içi öyle mi ki ya? Canlarım bunu biraz böyle çalkalayalım ki böyle dağılsın.
Şimdi merak ettim arkadaşlar. Hep beraber dünyaca şu anda ülkece merak ettik şunu.
Canlar şimdi bakıyoruz. Oh my god.
Ben deneyeceğim.
I only love my bed and my mom.
Keko style'a.
Çekme dedim sana. Ay.
Ablacım inlim ne yapıyorsun ama?
Çekme.
İyi, bizim evimizde telifleri kaldırmışlar. Oğlum bu kameram niye oynuyor benim ya? Bizim evimizde telifleri kapatmışlar. Çok iyi. Mükemmel. Abi benim kamera kayıyor ya, ben size söyleyeyim. Tripodu zor bağlamışım zaten. Anasını avradını.
Şimdi ben buradan bakınca orospu duruyorum değil mi? Ben buradan bakınca da orospu duruyorum değil mi ki? Demek ki ben orospuyum.
Millet kişi kendisini bilirse güzel bir şey yani. Abim sen ne yapıyorsun?
Hadi dilendiğimiz paralarla bak ne güzel ziyafet çekiyoruz.
Dilendiğimiz paralar da boşa gitmemiş ha.
Evet, TikTok parası aç. Yiyin. Oo.
Yani bir kez daha düşünün işte, TikTok'ta başıboş yani her gelen geçen yayıncıya para atmayın. Ne oluyor amına koyayım? Çocuğu anlayan var mı ya da ben mi şeyim? Onu aydınlatın arkadaşlar. Yorum bölgesine yazmayı unutmayın. Çok merak ettim şimdiden. Bu tarzda daha da video istiyorsanız artık YouTube'a geri dönüşümüzün şerefine bir like'larınızı patlatın. İnşallah bu güzel video izlenir. İnşallah. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce izlenir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Daha güzel, daha nice abonelere, beğenilere ulaşırız inşallah. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.